Van'ın Gürpınar ilçesine bağlı Çavuştepe köyündeki Urartu Kalesi'nin uzun yıllar bekçiliğini yapan seksen bir yaşındaki Mehmet Kuşman, dünyada Urartuca bilen on iki kişiden biri ve yazabilen tek kişi. Kuşman, seksen bir yıllık ömrünün yaklaşık altmış yılını Urartuca'nın peşinde birçok ülkeye giderek ve bu dili öğrenmeye çalışarak geçirdi. Askerden geldikten sonra başladığı bekçilik görevinde Urartuca alfabeyi bölgeye kazı çalışması için gelen hocalardan ve onların verdiği kitaplardan öğrenen Kuşman, bu sayede dünyada Urartu alfabesini okuyup yazmayı bilen ender kişiler arasında yer almıştır.
Surlar, dış Surların genişlikleri üç metre yetmiş santim. Bu gördüğünüz taşların hepsi dolgu. Yani duvarın ortasına konan taşlar. Taşların gelindiği yer Van Çimento Fabrikası'na yakın bir yerde. Orada küçük bir kitabe var. Diyor ki Sarduri Hiniliye, yani Çavuştepe Kalesi'ne yirmi dört bin blok taş gönderdim diyor oradaki usta.
Allah Allah.
yirmi dört bin tane blok taş oradan buraya nakledilmiş hocam. Yol yok, araç yok, gereç yok. Havadan mı geldi bunlar?
Arada harç da yok onun ya.
Evet efendim. Taşla yedi metre, beş metrede kerpiç surların yüksekleri on iki metre.
Harç da yok.
Sadece Çavuştepe'de değil. Şimdiye kadar ülkemizde, İran'da, Ermenistan'da, Suriye ve Irak'ta altmış üç kale tespit edilmiş. altmış üç kalesinin de şeyi aynıdır.
Yapılım.
Yapıları da aynı.
Evet.
Evet efendim, böyle. Bu kanal kullanılıyordu.
Zaten kitabı birazdan okuyacağım. E, kanal, yeni kanal yapıldıktan sonra iptal oldu. Evet ama Şamram kanalı dedik.
Orası Urartu kanalı öyle mi?
Bizden taraf kanal deseyinin.
Öbür taraftaki Urartular.
En öbür en alttaki de Ermenilerin.
Hmm, Ermeniler.
O da tamamen kullanılıyor. Fakat bir de Van'da Şamram kanalı diye bir kanal var. Halk arasında Şamram diyor ama orijinal adı Semiramis'tir. Semiramis. Semiramis kimdir? Asur kralı Salmanasar'ın kızı Semiramis.
Evet.
Niçin buralara geliyor? Kral, Kral Argıştı onu kendisine alıyor. Onun da hikayesini yine orada anlatacağız. Yazı, çünkü Urartu'da yazı yok. Yazıyı onlardan alıyorlar.
Hmm.
Hmm, oradan evet.
Evet efendim. İstanbul Arkeoloji ekibiyle altmış ikiden seksen yediye kadar beraber çalışmıştık.
Vay maşallah hocam.
Onların gezmedikleri yer kalmadı, tespit edemediler. Ama dokuz sene önce vatandaşın biri tarlasını sürerken porluk bir taşa denk geliyor. Taşı deviriyorlar. Onların da e, mezar kapakları kocaman böyle çok kalın. Deviriyorlar. Bir bayan mezarlığı çıkıyor.
Vay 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 vay.
İçinde ne varsa hepsini alıp kaçtılar.
Tamam.
Yakalanamadı, yakalanamadılar. Ondan sonra haberim oldu.
Kim bilir neler çıktı.
Kültür, e, Gürpınar Kaymakamlığı'na başvurduk. Telefon ettim. Jandarma, ondan sonra müze müdürü geldi. Şimdi geniş, bize göre küçük bir yer ama çok geniş bir yer.
E, büyük demirlerle etrafını çevirdiler. Yaz, kış, gece, gündüz devamlı üç korucu bekliyor. Günde iki üç defa da Heron geliyor, keşfediyor. Bu sene de bugünlerde gelecekler kazıya, bu sene de inşallah dokuzuncu sezondur. E, Urartular ölümü istirahat dönemi olarak nitelemişler. İstirahat.
Hmm.
Ölecekleri zaman kadınsa bütün zinet eşyaları, takılarıyla beraber, erkekse savaş aletleri, yanlarında da o zamanki yemek neyse bir iki çeşit yemek, su bırakılır, uyanacak, yemeğini içecek, yemeğini yiyecek, suyunu içecek, kendisine ait nesi varsa çıkacak.
Gömülüyor. Hmm. İyi.
Ama yirmi yedi asırdır bir kere bir türlü uyanamıyorlar hocam. Arkeologlar yılda iki, üç ya da dört sezon aç, şey yapıyor, mezar açıyor. Onları uyandırıyor. Kalkın yeter diyor, yeter, yeter kalkın. <laughs> Çok güzel buluntu veriyor hocam. Harika buluntu. Mesela geçen sene bir bayanın mezarlığında otuz iki çift küpe. Altın küpe ama nasıl bir küpe? Çıplak gözle seçemezsiniz. Büyüteçle baktığınız zaman hayvan figürleri var.
Güzel o zaman
Çok kıymetli bunlar, çok kıymetli. Dediğim gibi çok güzel buluntu var ama arkeologlar da çok cüz'i bir para veriliyor.
Hocam o zaman altın var mı? Altın küpe nasıl onu?
Ancak üç hafta bilemedi dört hafta çalışabiliyorlar. Ondan sonra kapattık.
Devletin gücü.
Bir dahaki seneye fazla para alırız diyorlar. Bir dahaki sene daha da
Ara veriyor.
Devam ettiriyorlar.
azalıyor.
Ara veriyor. Öğretmen İsmet Ataman Bayan babasının adı neydi? Her bir yere böyle yani kazısın çıksın şunlar ortaya. Ha, olabilir.
P K K'dan önce Van küçücük bir şehirdi, hemen hemen herkes herkesi tanıyordu.
Evet.
Ama P K K çıkınca, göç fazla olunca artık milyonu geçti.
Evet.
Evet efendim, zahire depoları. Bak dikkat ederseniz bunların hepsi birer küp, birer kilos. Buradır, öbür taraftır.
Ama çıkartılmadı.
Genel müdürlük diyor ki duvarları biraz daha yükseltin ve üstünü kapatın diyor arkeologlara. Onlar da öyle yapıyorlar ama öyle giderse otuz yıla kadar ancak kapatırlar. Çünkü para yok. İlk açtığımız zaman böyleydi. Bunların hepsi buğdayla doluydu.
Ambar.
Yalnız milattan önce altı yüz on ikide doğudan gelen İskit ve Medlerin ittifakı ile ikisinden de Türk savaşçı, Urartular da pek savaşçı sayılmıyor çünkü onlar yapıcı. Ee, bütün Urartu devletini ortadan kaldırdıkları gibi önemli yerlerinden de yakmışlardı. O nedenle buğdaylar karbonlaşmıştı, yeşermedi. Tonlarca buğdayı toprakta attık gitti.
Kararmış.
Kararmıştı, kömürleşmişti,
Kömürleşmiş yani.
E, altmış yaştakiler de öyle ya.
karbonlaşmıştı.
Kararmıştı.
İşte bu hale gelmişti.
Evet.
Evet.
Bu hale gelmiştir. Evet efendim.
Bunlar sonradan yapılma herhalde değil mi şimdi?
Tabii tabii duvarlar, orijinal duvarlar var ama bazı yerlerde yıkılmış, bilmem ne olmuş, kerp, kazarken kerpiç gelmiş.
Kerpiçi bil, ha, ha biliyorum.
E, restorasyon var işte, oralarda var.
Ha şey yerde şeyleri de var.
Evet, bir de pitosların yani küplerin, bütün küplerin üzerindeki yazı aynıdır.
Yuvarlak şeyleri. Ambar, ambar.
Hmm.
Aynen şöyle der. Tanrı Haldi'nin emriyle, Haldi Urartu'da baş tanrıdır. Çünkü Urartu'da altmış dokuz tanrı, on yedi tanrıçaların adları geçer. Van'da Atatürk Lisesi'nin hemen arkasındaki kayalığa koymuşlar. Büyük bir kapı gibi altmış dokuz tanrı, on yedi tanrıçanın adları geçiyor. Hangi tanrı neyin tanrısıydı, hangi tanrıya ne kadar adak adadıkları hepsi yazılıdır orada. Benim kitabımda da yazmışım var şimdi. Ve bir de tanrıçalara da gene hayvanlar kesmişler, kan akıtmışlar efendim. Evet, bu kadar böyle. Yani bu yazıyı,
Küpler, küpler nerede? Müzede mi küpler?
evet, bu yazıyı göremeyeceksiniz. Ancak e, parmağımı şeyle, e, yerle yazıyorum parmağımla.
Küp var aşağıda.
O nasıl bir yazıydı onu göreceğiz efendim. Sis var ya, sis. Bir alayım.
Oo.
Bizim mesleğimiz böyle. Benim kağıdım olmadı.
Güzel. Hmm. Çok ilginç şeyler ya.
Evet efendim, böyle.
Yazı yazacak. Yazı, yazı yazacak herhalde.
Evet, o pitoslardaki üzerindeki yazıyı parmağımla yere yazdım. Hem Urartular tanrılarına dingir demişler. Dingir, tanrı, yani tanrı. Evet.
Vay vay vay.
Dingir, Haldi,
Çivi yazısına benzemiş ya.
E?
nini, onun emriyle. Dingir, Haldi, nini, onun emriyle. Şiye, herhangi bir küpte. Şi, e, şiye, bu küpte dört bin dört bin bin üç üç yüz yüz otuz iki. Her biri bir ondur. Üç tane var, otuz eder. iki dört bin üç yüz otuz iki kapı, kap, kap. Onlarda kapı, bizde kap. Kapı ölçektir. Rime buğdaydır. Rime buğdaydır. İştiye vardır. Her bir küpte dört bin üç yüz otuz iki kapı buğday vardır diye yazılıdır. Bütün küplerdeki yazı aynıdır zaten.
Yani burada hepimize biz on sefer iner iner çıkar burayı.
Evet, ondan sonra iki bin beşte yaş altmış beş olunca resmen emekli oldum.
Haklısın, doğru.
He.
Aynı haftasında genel müdür diyor ki e, biz gönüllüleri seni alalım. E, maaş, maaş veremeyiz.
He.
O zaman ben niye çalışıyorum dedim.
Bence de.
Müze müdürü araya girdi. Dedi ki genel müdürüm dedi, Mehmet Kuşman güzel taş yapar. Oyma, ben oymacıyım aynı zamanda.
Taş normal.
Amerika'ya beş defa gittim, konferans yaptım.
Maşallah.
Almanya, Hollanda, Belçika.
Maşallah.
Hastalıktan önce Van valimizle Japonya'ya gidecektik. Hastalık çıkınca bekliyoruz. E, biz onu taşını serbest bırakalım. O, o da bizden para istemesin. Kabul ettik. Protokol öyle yapıldı. on yedi yıldır da gönüllü olarak çalışıyoruz. Burada tapınak var.
Sunak.
Tuvalet.
Kafa kesme yeri.
Hayır.
Kan akma yeri.
Bakın ama ne?
Eğilmem mi?
Kan, adak yeri ya.
Tuvalet taşı mı?
Tapınakta tuvalet olmaz.
Adak olur.
Adak.
Buradan
Kurban kesim yeri mi?
Evet işte kurban
Adak, adak diyor.
Tamam.
kesiliyor.
Adak işte.
Kurban kesiliyor.
Evet. Adak.
Kurban kes. Adak.
Bravo.
Kan akıyor böyle.
Biraz sonra Van Kalesi'ni göreceğiz analı kızla. Oradan sunaktan kan akıyor.
Bakın burada hayvan kesiliyor.
Heh.
Burada kazanlar kaynıyor. Kral yakınları askeriye, din adamları gizli bir
Evet. Sunak bu.
Adak bu.
törendeler.
Su, sunak değil.
Onu simge. Bu Atlas dergisinin ilavesi.
Adak.
Evet.
Atlas dergisi. Evet.
Adak, adak.
Hayvanlar kesilmiş, kanlar akıtılmış.
Adak aşağı doğru.
Hangi tanrıya ne kadar adak adadıkları, hangi tanrı neyin tanrısıydı. Bütün bunlar kitabede.
Bu o zamanın gerçek taşı değil mi?
Tabii bu orijinaldir.
Orijinal.
Orijinaldir. Hiç dokunmadı.
Yeni okuyacağız bunu şimdi.
Değil. Ay orijinal bu ya.
Okuyacak. Burayı, burayı okuyacak.
Evet.
Evet.
Evet teneke.
Hocalarım, tapınak böyle bir şey. Bize kalan sadece bu bazalt taşlar. Bunlar orijinaldir. Yalnız bu taş yeni, yeri boştu. Zaten izi de vardı onun gibi. Arkeologlar kalıp alıp beton döktüler. Bu böyle. Buraya kadar bazalt. Ondan sonra kerpiç ve üstü ahşap. Yok olmuş. Burada da Urartuların yaşadıkları yerler. Ülkemizde Ardahan, Erzurum, Erzincan ve Malatya. Suriye'de Halep. İran'a geçiyor. Urumiye Gölü geçtikten sonra baya ilerleme var yine doğuya doğru. Ondan sonra kuzeye kayıyor. Ermenistan'da Sevan Gölü var. Geliyor Ardahan'da birleşiyor. iki yüz otuz beş bin kilometre karelik toprağa sahiplermiş efendim bunlar. Ama nüfus iki buçuk ile üç milyon kadar. Evet. Ve bunu da açalım biraz.
Savaşçı değil dedin ama
Çok güzel bir sunum bence.
Evet, Çavuştepe kazısında bazı buluntular, bazı buluntular.
Bir de böyle bir sunum bulamayız bir daha.
Burada bir saç tokası var, fibula dedikleri bu var. Ama bu bin sekiz yüz yetmiş yedide Osmanlılar döneminde Van Toprakkale'de kaçak bir kazı yapılmış. Bu kral tahtının bir yanı ta, tamamen som altındır. Ta o zaman İngiltere'ye kaçırmışlar. Halen British Müzesi'nde sergili. O da onu zapt etmiş, vermiyor.
Falan.
Urartu Devleti milattan önce sekiz yüz altmışta kurduklarında okuma yazma oranları sıfır. Hiçbir şey bilmiyorlar. Van Kalesi'ndeki yazıtların yüzde altmışı altmış beşi Asur diliyle. Asur insanı okur yazarlı. Evet, yazıyor. Ne, kral ne diyorsa yaz, yazdırıyor. Ondan sonra ücretini alıp gidiyor. Kral Menua dönemine kadar bu böyle devam ediyor. Menua sekiz yüz on. Arada elli yıl geçmesine rağmen yine okuma yazmaları yok. Hocaların deyimiyle Menua çok zeki ve iyi bir politikacı. İlla ki insanları yazıyı öğrensinler diye en büyük düşmanları olan Asur kralı Salmanasar'ın Semiramis adındaki kızı alıyor. Aralarında bir kan bağı, bir yakınlaşma oluyor. İnsanlarını Asur'a gönderiyor, yazı öğrenip geliyorlar. Ondan sonra yazdıkları bütün kitabeleri kendi dilleriyle. Bunların lisanları bir Indo-Avrupa, Indo-German dil grubuna girmiyor.
bir bu Türk dil
Ural Altay dil grubunda.
Oralarda.
grubu.
Bugünkü Çeçen, İnguş adı devletler o zamanki insanların e, lisanı ile yazılmış.
Evet.
Kitabeye gelince burada da gene dingir, tengri, tanrı kelimesi geçiyor.
Tengri.
Benim kolyemde de aynı öyle. Dingir, şapkamda da var, evet.
Şapkanızdaki ne? Orada ne var? Yazıyor.
Dingir, İrmuşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini. Argışti oğlu Sardur bu tapınağı Tanrı İrmuşini için inşa ettirdi diyor. İrmuşini on dokuzuncu sırada bir tanrı ve bereket tanrısıymış. Belki o zaman bu topraklar bereketliydi. Onun için bereket unvanını vermişler. İölü adniyesini mentuşela eşbiyeli iştini şebima u aşe dingir haldi. Burası bir dağdı, bir çöldü. Benden önce hiçbir şey yoktu diyor. Ama ben Tanrı Haldi'nin gücüyle eyalet merkezi olarak bu şehri kurdum. Ey güye iştiniye men neşebimani eşbaulaye eba uşe guguni anini. otuz beş kilometre ileride Hoşap diye bir köy var. Şimdi mahalle artık. Oranın orijinal adı Gugune'ymiş. Orada da çok güzel bir kale var. Hem Urartu hem Osmanlı. Ondan sonra e, su kanalları, buralara kadar su kanalları açıyor ve su getiriyor buralara. Uş meştiye, o suyla eşbiye ilaeni mentuşele sardini, bağ ve bahçelerle yemyeşil bir şehir meydana getiriyor. Terabitine bima eşbiye ini sarduri hinili. Bütün bunları yaptıktan sonra yaptığı şehre bir isim, bir ad verecek. Kendi adını veriyor. Kendisinin adı Sarduri'dir. Hinili şehir demektir. Sarduri şehri olarak tanıtmış. Zaten Urartu kralları hangi kral nerede bir şehir yapmışsa kendi adını vermiş. Evet. İnanan şebimba eşbiye ini argışti şelanime. Bütün bunları babası olan Argışti'nin anısına, onun hatırı için bunları yap, yaptığını söylüyor. İna, İnanan işe dingir haldiye, edini dingir haldi. Tanrı Haldi'nin azameti, onun büyüklüğü sayesinde Argışti şiye Tuşba inime. Babam büyük bir kraldı ve Tuşba'da krallık yapmıştı diyor. Tuşba biliyorsunuz Van Kalesi'nin orijinal adı Tuşba. Evet. Ardışa ayrıca eşbiye-i biain işe öyle bir kraldı ki babam bütün Biaini halkı tarafından da sevilen bir kraldı. Urartular kendilerine Biaini demişler. Urartu kelimesini Asurlar tarafından verilmiş.
Anlamı da dağlık bölge, yüksek rakımlı yer. Dağ insanı, dağ insanları gibi onları küçük düşürmek istiyor. Eşdişe ben yaptım diyor. Men tuşele eşbiye dingir halliye, ammen nişebima u aşeni, men kur ainiye. Buraya da bir beddua bırakmış. Benim yaptığım eserleri kırmayın, yıkmayın, bozmayın. Yazdırdığım yazıları da silip başkasının da adını yazmayın. Bunları yapan olursa Tanrı haddini gazabına uğrasın diye bir beddua bırakmış. Teşekkür ederim. Tamam. Ha, Urartu alfabesi bu. Çekmek isteyen çekebiliyor. elli dört harfli kullanmışlar. Onların bir harfi iki hecelidir zaten.
Ha, harfler de var yazılmış Türkçesi.
iki harfli bir hecedir.
Aynen.
Üç yılda bunu tamamlamıştım. Bu da yoktu dünyada.
Çok teşekkür ederiz.
Bir de arkası var.
Süper. Tamam. Tamam.
Arkası var. Arkasında rakamları alın isterseniz.
Tamam. Tamam. Hemen.
Evet.
Ben herkese göndereceğim zaten.
Arkada var.
Ben de çekebilirim.
Arka tarafını çek.
Tabii efendim. Beyefendi çeksin.
Hocam
Ressamlar var. Sen de çek aynı. Herhalde. Arka tarafını da çek.
bir de arkayı çekebilir miyiz?
Tamam efendim.
Mehmet amca.
Aynı şey.
Teşekkür.
Maşallah.
Evet abi çekelim. Ha, hocam bitirsin de. Şuradan çekelim hocam. Sonra bir arkaya çekelim.
Mehmet amcanın işi bitti mi?
Sağ olasın.
Tamam mı?